Türk yaylarıyla, oklarıyla, zihgirlerle ve diğer geleneksel ekipmanlarıyla yapılan bir spor. Ve bu spor etrafında şekillenen disiplinler, teknikler, beceriler, uygulamalar, ritüeller, yarışmalar, zanaatkarlıklar ve birliktelikler. Geleneksel Türk Okçuluğu.
İki tane amaç var aslında bu sporu yapmakla. Birisi bir spor bilindiği gibi ama bir daha önemli bir tarafı var. Bu bizim bir ecdat yadigarı kültürümüz. Dolayısıyla bunun kültürel tarafını ritüelleriyle, kıyafetleriyle, teçhizatıyla, her yönüyle yaşatmaya çalışıyoruz ve buna dikkat ediyoruz.
Geleneksel okçuluk dünyanın pek çok tarafında bu işin ilgilileri tarafından kendine has geleneksel malzemelerle yapılan bir spor dalı ve yaşam biçimi.
Yüzyıllardan beri yaş, köken, din ve cinsiyet ayrımı gözetmeksizin toplumun her kesiminden kişilerce yapılan bu spor, atalarımızdan bizlere kalan köklü bir mirastır. Geleneksel okçuluk, usta-çırak ilişkisiyle bilgi ve tecrübeler aktarılarak günümüzde de özenle yaşatılmaktadır.
Okçuluğu her yaşta, her kesimden, 4 yaşındaki küçük kızlar dahil okçuluk yapabilirler. Her kesimden, her kültürden insanlar için birleştirici bir unsurdur.
Yaya ve atlı olarak gerçekleştirilen farklı atış disiplinleri vardır geleneksel Türk okçuluğunun. Kemankeşin bakışını keskin kılan puta atışları, öngörüsünü, idrakini zorlayan menzil atışları, okun ve bileğin gücünü harmanlayan darp atışları, üstün bir biniş ve zamanlama becerisi gerektiren kabak atışları, hedefe odaklanırken atla bir olmayı öğreten tabla atışları. Her bir atışın yapılabilmesi, ustalardan geleneksel atış ve antrenman tekniklerinin hakkıyla öğrenilmesine bağlıdır.
Kaldı. Çek.
Üstad adı verilen hocalar, okçu adaylarını geleneksel okçuluğun dingin dünyasında talep etmenin, okçuluğa talip olmanın ayrıcalığına çağırdıklarında artık meşk vakti gelir. Çile çekilir, yol yöntem öğrenilir, ok ve yay yaren olur okçunun hayatına. Manevi bir iklimden de ilham alır geleneksel Türk okçuluğu.
Ya Hak nidasıyla ok atılırken her oku Allah için atar okçu. Oku atan okçu değil, inançtır. Bilir, okun menzilini hedefle buluşturan haktır. Uygulamalar ve ritüellerde öylesine titiz davranılır ki canlının yaşam hakkı konusunda kuşların bile göç yolları gözetilir. Atlarsa kardeştir atlı okçulukta.
Atlarımızın hepsi yarış emeklisi atlar. Genel olarak bir atlı okçunun eline düşen bir at çok şanslıdır. Onun için yapacağı spor çok daha basit, sakatlanmasına maruz kalmayacak ve temel eğitimi gerekliliğiyle çok sağlıklı bir rehabilitasyon sürecinden geçecek.
Eğitimler sırasında gençlerin kültürel değerlere ilişkin görgülerini ve bilgilerini artırmaya ve onların çevreye saygılı bireyler olarak gelişim göstermelerine de özel önem verilir bu mirasın icrasında.